Med Yapı Showroom, toptan ve perakende satış, tüm hırdavat ve inşaat malzemeleri bulunmakta. İtimat marka musluk, batarya çeşitleri, Kütahya, Seramik San ve Akgüç, Biyen Seramik satışlarımızda. Ters tavan çeşitleri, dolap, Turkuaz marka lavabo, filli boya, favori ve permolit, hırdavat, seramik, hırdavat bölümü, ters tavan malzemesi, alçı köşe, alçıpan, alçı, Weber sekrabit ve Fakser yapıştırıcı, tavanu, tavancı, duvar bölme profilleri, köşebent, parke profilleri.